PUBG hesabımı sizlerle göstereceğim. Ben silmiştim. 3-4 senedir falan 2-3 oynamıyordum. Yükleyeyim dedim, bakayım ne oldu. Aynı hesap duruyor. İlk önce kostümlere bakalım. Görmüş olduğunuz gibi. Bir ara çok oynamıştım. Hepsini kapmıştım. Bak girmedim ya, hepsi istek atıyor. Kasklar falan. Dur şimdi. Evet arkadaşlar. Bu şeyler. Sapkalar. Gözlükler hepsi C4 falan. Maskeler. Tişörtler. Bir de çanta süsleme. Baya bir var yani bu hesap. Sortlar. Benim sadece Brawl Stars hesabım yok arkadaşlar. Ayakkabı. Ondan sonra gelelim otomatiklerden. Bu süreli, bunu geç. Bu süreli değil. M416. Groza. Aa dur, bir tane daha var. Su süreli, bunu boş ver. Su. Kar 98. M24. Mini. SLR. Abu. Uzi'den iki tane var. UMP. Pompalı'dan bir tane var. Tabancadan bir tane var. Ondan sonra tavadan 3 tane var. Ondan sonra arkadaşlar dur. Ben buraya geleyim. Şuraya geçeyim. Evet. Buradan da motosikletten bir tane var. Desen. Buggy'den var bir tane böyle desen. En sonunda en sevdiğim. Kedicikten var. Ondan sonra buraya gelelim. Emojiler. Hepsini yapak. Böyle bu. Bu Victor. Hadi başlayalım.
Bu da böyle. Hepsi birbirinden güzel benim için. Uzun zamandır girmedim hesaba. Ne yapıyorduk bunu ilk açtığımızda? Bak şunu çok beğenmedim. Bu var. Bak bu bayağı bir iyi. Bu. Bu. Bu da Victor. Falan. Hepsi var. Karakter bayağı bir, ben bunu açmıştım. Kostümünü falan. Para, şimdi gelelim paraşütlere. Bir tane var. Diğerlerinin hepsi var. Bakın. Bundan bir tane var açık. Daha ses paketini çok indirmedim. Uçak falan yok. Bunlar var. Çıkalım. Ondan sonra hesap. Bak oynama süresi bir yıl. Ben onu bir yıl oynamadım. Sonra oynasaydım orası 2 yılda. Bu benim ilk göz ağrım oyundu. Arkadaşlar yani. Bak bu da benim hesap. Üstün basarı ünvanım falan var. Bakın. Şeyler. Elmas bu. Bak 505 beğeni. Popülerlik atabilirsiniz. Seviye 4 yapabilirsiniz. Ya evime gir diyorum. Bu ne? Ev ne ya? Bu beni sinir etti. Oho. Kalsın ya. Evet. Size ben çıkalım buradan. Buraya girelim. Rahat edemedim.
Oğlum. Ödül geldi. 200 UC veriyor lan bedava. Ah evet arkadaşlar, buldum. Üstün basarı, az, Etka ile can dostu. Bir de böyle bir tane daha az. 1, 2, 3, 4 tane ünvan. 4. Ondan sonra ha çerçevelerimi göstereyim. Bu kadar da çerçeve. Profilde bu kadar. Bu efsane olan. Bunu kullanıyorum. Burada bir şey yok. Bunlardan almadım zaten. Gelin bir sandık açık. Asker sandık açıyoruz. Ne kadar fakiriz ya. Zaten var ki.